Zübük, işten atıldın, sıkıştın. Ne güzel tezgahını kurmuştun. Kulağına küpe olsun Zübük efendi. Namuslu adamlarla çalışmayacaksın ki çabuk köşeyi dönesin. Destek Partisi il merkezi, Huzur Partisi il merkezi. Burada bir iş olabilir.
Arkadaşlar, bir dakika, bir dakika. Şimdi ilk işimiz, ilk işimiz bizimden önce buradaki delegelerin tamam olup olmadığını anlamak.
Huzur Partisi, yeni bir kapı, yeni bir iş demektir. Dal içeri Zübük. Acele etme. Ya öteki kapı daha yağlıysa? Destek Partisi, yeni bir parti, iyi. Kapı açmakta hünerliysen, göster kendini Zübük. Ya Allah!
Destek Partisi en büyüktür, yaşasın!
Hürriyet istiyoruz arkadaşlar!
Hürriyet için dövüşeceğiz arkadaşlar!
Demokrasi devri başlıyor artık. Yaşasın demokrasi! Yaşasın demokrasi!
Zor oyunu bozar arkadaşlar!
Zor oyunu bozar!
Halkımız hürriyet istiyor arkadaşlar!
Halkımız hürriyet istiyor! Yaşasın hürriyet! Yaşasın hürriyet! Hürriyet!